Şeyleri, time kodları tamam değil mi? Yani
CNBC üniversitelerde bu sefer 18 Mart tarihinin önemi de dolayısıyla Çanakkale'den, Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Biga İktisadi İdari Bilimler Fakültesinden karşınızda olacak. Ardından sorularla hemen başlamak istiyorum. Malum geçen Cuma günü Sayın Başbakan bir paket açıklayınca bu paket acaba ne kadar etkili oldu sorusu ilk günden itibaren sorulmaya başlandı. Buna dair bir soruyla başlayacağız. Oya Güney arkadaşımız sorusunu edecek. Oya Hanım buyurun.
Merhaba, hoş geldiniz öncelikle üniversitemize.
Bir görelim sizi lütfen. Evet.
Merhabalar.
Görmeye devam etseydik.
<laughs>
Evet.
Peki tamam. Kriz biliyorsunuz 2008'in son aylarından itibaren ülkemizde baş göstermeye, kendisi etkisini göstermeye başladı. Ve otomotiv satışları bir önceki yıla göre de düşmeye başladı. Fakat ülkemizde bununla ilgili önlem paketi ÖTV'nin düşürülmesi Mart ayında gerçekleştirdi. Bunun zamanlamasıyla ilgili bir değerlendirmeniz nasıl? Bunu merak ediyorum. Ve fiyatları şöyle diyeyim, piyasayı canlandırır mı bu paket?
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Şimdi teşekkür ediyoruz biz de. Bu konuyla ilgili pek çok soru var.
Hoş geldiniz diyorum konuklara. Ülkemiz bildiğimiz üzere bir kriz içinde ve bu krizden çıkmak için de bilinen önlemler olarak toplam talebi artırma planları hep yapılır daha önceki geçmişteki örneklere baktığımız zaman. Fakat bu durumda tam tersi IMF bizden toplam talebi azaltmamızı, harcamaları kısmamızı, vergileri arttırmamızı istiyor. Acaba IMF'nin burada planı nedir? Yoksa ciddi anlamda batmamızı mı istiyor? Teşekkür ederim.
<laughs> Acaba bizden kısacası batmamızı mı istiyor? Şimdi önce bir şeyi soracağım. Sizin öğrenciniz mi?
Evet.
Belli.
Bizim öğrenci.
Peki. <laughs> CNBC Üniversitelerde 5. programında Edirne'de Trakya Üniversitesi'nden karşınızda. Öncelikle tüm Trakyalılara, tüm Edirnelilere teşekkür edelim. Çünkü İstanbul'a bu kadar yakın mesafede havası bu kadar temiz ama biraz soğuk, insanlarıysa bu kadar sıcak kişilerle karşılaşmadık. Öncelikle hakikaten teşekkür etmem lazım. Hem Trakya Üniversitesi'ndeki yetkililere hem de siz sayın konuklarımıza.
Geçen sene biz ekonomik krizi yaşamıyorduk. Ekonomik kriz daha patlamamıştı. Ama biz yağda burası Türkiye'nin %70'ini karşılıyor galiba, değil mi? Edirne.
Yağ üretiminin %70'ini yapıyor. Ama biz burada Edirne'de öğrenciler olarak evet,
Türkiye'nin değil de yani Türkiye'de üretilenin %70'i burada.
Evet.
litresi 5 milyon liraya yağ aldık geçen sene ama bu sene 3.75'e falan alıyoruz. Bunun sebebi neden? Yani şu an kriz var.
Kriz yokken 5 YTL'ye aldık diyor. Şimdi 5 YTL'nin altında.
Şimdi aslında bunların hepsi krizin göstergeleriymiş. Biz de çok fark etmedik. Yani böyle bir itirafta da bulunayım. Ama siz tabii yağ aldığınız için yağ gördünüz. Aynı şey hocalarım bilir. Aynı şey demirde oldu. Demir çelikte oldu. Aynı şey çimentoda oldu.
Ham madde fiyatları düştü.
Yani aynı şey birçok platin, nikelde oldu.
Biz öğrenci açısından baktığımız için.
Yani birçok şeyde oldu. Şöyle bir şey. Geçen sene dünyada muhtelif sebeplerden, yani bazı bu kadar detayına burada girmeyelim.
Biliyoruz ki yani en azından ben biliyorum, insanların kalifiye olmasıyla değil de bir şekilde böyle tanıdık dayı, amca falan o tarz insanlar sayesinde bir yerlere gelebildiğini en azından düşünüyorum. Biliyorum demek yanlış olur belki. Yani bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz hocam?
Bu Türkiye'nin belki spekülasyona açık en önemli problemlerinden bir tanesi.
Yorum, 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 yorum. Benim dayım yok ya. Vallahi yok dayım benim. Evet.
Dayınız da olsa herhalde size ömrünüzün sonuna kadar verimsiz çalışıyorsanız kimse kimseyi tutmaz.
Trakya Üniversitesi Güllapoğlu yerleşkesinden yayınımız sona erdi. Siz öğrencilere çok çok teşekkür ediyorum güzel sorularınız için ve sayın katılımcılar size de çok teşekkürler verdiğiniz cevaplar veya bizi aydınlattığınız için.
Teşekkürler. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Yeni bir yayında tekrar birlikte olmak üzere. Teşekkürler. CNBC-e Üniversitelerde programının ikincisinde İTÜ Maçka Kampüsü İşletme Fakültesi Konferans Salonu'nda öğrencilerle birlikteyiz. Burada olmak bizim için çok büyük bir mutluluk. İTÜ İşletme Mühendisliği Kulübü'ne de ayrıca teşekkür etmek istiyoruz. Bu saatte derslerinden gelip bizi dinlemeye zaman ayırdıkları için İTÜ'deki arkadaşlarımıza. İTÜ'de daha önce de birlikte olmuştuk öğrenci arkadaşlarla birlikte. O zaman da ciddi bir kalabalık olmuştu. Öncelikle bir kere daha teşekkür etmek istiyorum ben tüm öğrencilere değerli katılımları için.
Özellikle 2001 krizinden sonra özellikle insan kaynakları sektörü çok büyük bir daralma yaşamıştı. Birçok firma kapanmıştı. Şimdi yine bir krizle baş başayız ve biz yakında mezun olacak öğrenciler olarak çok merak ediyoruz. İşte finans sektörü ve insan kaynakları sektörü dışında sizce en büyük daralmanın ya da en çabuk daralmanın diyeyim yaşanacağı sektörler hangileri olabilir? Ve şöyle bir şey ekleyebilirim belki. Hani çok yüksek büyüme trendine sahip olan işte bazı sektörler var. Lojistik sektörü, işte yüksek teknoloji şirketlerinin durumu diyeyim. Hani bunlardaki büyüme yavaşlar mı? Ne olur merak ediyoruz.
Biz nerede kolay iş buluruz diye soruyor esasında, değil mi Saniye?
Evet.
Yani.
Ben hakikaten 2001'de mezun olan arkadaşlara çok derin bir üzüntü yaşamıştım. Çok değerli arkadaşlar hakikaten çok tecrübeli kişilerin işlerini kaybetmeleri nedeniyle tecrübesiz yeni mezun arkadaşlara iş olanağı olmamıştı. Ve çok yıllar sürmüştü bu kişilerin hayata başlayabilmeleri. Korkarım bu sene bu kadar şiddetli olmasa da 2001'deki kadar yeni mezunlar için biraz zor bir başlangıç dönemi olacak.
Merhaba, Yabancı Diller Yüksekokulu'nda görevliyim ben. Benim iki sorum olacak. Biri o dediğiniz önemli soru, içinde bulunduğumuz ve dünyanın içinde bulunduğu ekonomik durum göz önünde bulundurulursa dolara yatırım yapmak özellikle uzun vadede ne kadar mantıklı? İkincisi, geçenlerde referans gösteremeyeceğim çünkü ismi hatırlayamıyorum.
Hı hı.
Yabancı bir ekonomist ya da gazetecinin bir yazısını okumuştum. Bu içinde bulunduğumuz durumun Türkiye'yi kısa vadede, önümüzdeki birkaç sene içinde oldukça ciddi bir şekilde olumsuz anlamda etkileyeceği ama 2050 yılında Türkiye'nin dünyadaki en büyük 9 ekonomiden biri olacağı şeklinde.
Goldman Sachs raporu. Evet.
Tam bilemiyorum teknik adını.
Ahmet Akarlı Goldman Sachs raporu. O raporu.
Bu bana oldukça ütopik geldi. Bu konuda görüşünüz nedir? İkinci sorum da bu olacak. Çok teşekkür ederim.
Onu Ahmet'e sormak lazım. <laughs> Ütopik mi değil mi?
Aramızda bu sorunun cevabını üçümüzden en genci kimse o cevaplasın. Ben 2050'de muhtemelen ne olduğumuzu <laughs> görmüyor olacağım.
Biz daha Keynesyen bakıyoruz. Uzun vadede hepimiz ölüyoruz.
Evet, uzun vadede hepimiz ölüyüz, onun için <laughs> iyi olacak.
Batur Alp, bu soruya sen cevap ver. Soru şöyleydi. Dolara yatırım yapanlar için önerileriniz nedir? Ben soruyu değiştiriyorum. Dolara yatırım yapan şanslılar için önerileriniz nedir? Hani yeni yaptıklarını yatırımı diye düşünüyorum.
Evet, yani dolar yatırımı olanlar kadar şanslı yok herhalde aramızda.
Ama onu yeni yaptıysa. Yani uzun uzun vadede değil mi?
Ben yani şimdi doların ne kadar gideceğini falan kestirmek öyle mümkün değil. Ama şu anda hiç dolarım yok ve dolar alayım mı sorusunun cevabı, bendeki cevabı gerek yok almaya bu kurlardan.
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle konuklarımıza Berra Kılıç, Batur Alp Şendemir. Arkadaşlar size de teşekkür ediyorum. İşletme mühendisliğinde fazla söyleyecek bir şey yok. Hepiniz aynı zamanda mühendis olarak yetişiyorsunuz. Termodinamik okuyorsunuz. Her şeyin esasında bir ısı transferinden ibaret olduğunu göreceksiniz. Bazen bazı yerlerde ısı fazla artıyor. Başka yere akması gerekiyor. Şu anda o akış dönemindeyiz. Akış dönemi bitecek, yeni denge kurulacak ve siz yeni işler bulacaksınız inşallah. Hepinize çok teşekkür ediyoruz.
CNBC Üniversitelerde programı bugün Ankara'dan TOBB Ekonomi ve Teknoloji Üniversitesi'nden karşınıza geliyor. Dışarıda inanılmaz güzel bir hava var. Kışın belki de görmeye çok alışmadığımız güzellikte bir hava. Ama öğrenci katılımı burada bizi doğrusu dışarıdaki havadan daha fazla ısıttı ve mutlu etti. Öncelikle katılımınız için size peşinen çok teşekkür etmek istiyorum. TOBB Ekonomi ve Teknoloji Üniversitesi'nin genç öğrencileri. Bu arkadaşlara sorsak, öğrenci arkadaşlara size sıfır faizle kredi vereceğiz, harcayın, İster misiniz diye sorsak. İsteriz diyenler bir el kaldırsın. Sıfır faizle kredi. Korkmayın, para bedava. Harcar mısınız?
Ya örneklem doğru seçilmiş bir örneklem değil ama.
Değil.
Evet.
Ama elimizde bu var.
Elimizde bu var. Öğrencilere para vermekle bu işi aşamayız. Hocam nasıl aşarız bu işi?
Peki. Ben öncelikle o güzel bir soru, tam da benim aklımdan geçen de oydu Nurettin Bey konuşurken. Fakat ben öncelikle merkez bankacılara çok büyük sempatim olduğunu söyleyerek başlamak istiyorum. Neden?
O zaman siz daha uzağa oturacağım. CNBC Üniversitelerde her çarşamba olduğu gibi bugün de karşınızda ve bugün özür dilerim Işık Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesindeyiz. Şile kampüsündeyiz. Çok güzel bir hava var, çok güzel bir atmosfer var dışarıda. Kendimi bir an böyle spor spikeri gibi hissettim. Çünkü yayın öncesinde o kadar çok futbol konuştuk ki bu yayında kesin söz bir yerde futbola gelecek gözüküyor. Herhalde ben dahil 3 konuk da Fenerli olunca konuşacağımız krizle ilgili başka başlıklarda olabilir diye düşünelim. Ve hemen konuklarımızı tanıtalım. Öncelikle Akfen Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Hamdi Akın bizimle birlikte. Hamdi Bey hoş geldiniz. Burhan Karaçam Partnership Yönetim Kurulu Başkanı Burhan Karaçam bizimle birlikte. Burhan Bey siz de hoş geldiniz. Sizi sona bıraktık. Çünkü siz ev sahibisiniz. Profesör Doktor Mehmet Kaytaz. Efendim biz hoş geldik. Siz de umarım hoş bulmuşsunuzdur diyelim. Ve bugünkü başlık finansal krizde dibi gördük mü? Bunu niçin konuşmaya karar verdik? Bir kere yani bu konuyu aklıma getiren Hamdi Bey, bir kere onu söyleyeyim. Çünkü Hamdi Bey geçtiğimiz haftalarda önemli bir yatırımla ilgili önemli bir krediyi bankacılardan, eski bankacılar bu konuda ne diyecek bakalım soracağız. Alınca bugünü krizin bittiği günü ilan edelim dedi.
Birinci sorum, finansal krizi engellemede hükümetin nasıl bir rolü olabilir? Ve aynı zamanda hükümetin izlediği mali politikalar krizin alevlenmesine yol açıyor olabilir mi? Diye iki sorum. Son sorum da daha çok tüketici tarafıyla ilgili krizin. İnsanların beklentileri krizin aslında var olmayan bir şeyin var olmasına neden oluyor olabilir mi?
Beklentiler konusunu bir genel değerlendiririz ama Burhan Bey, özellikle bu mali politikalarla ilgili şimdi IMF ile de hala görüşmeler devam ediyor ve işin bundan daha fazla bütçe açığı vermeli mi vermemeli mi Türkiye, Türkiye'ye ne kadar kaynak lazım noktalarında biraz yoğunlaştığı gözükmekte. Yani mali politikalarla ilgili ne söyleyebiliriz? Mesela seçimin olması avantaj mı oldu, dezavantaj mı oldu? Çünkü o zaman çok ciddi bir bütçe açığı verildi bunu <laughs> birazcık krize belki de ilaç olsun diye diyelim.
Şimdi yani sorunuz çok geniş bir sahayı kapsıyor. Bir kere şunu bilmek lazım ki bu kriz 2001 senesindeki kriz gibi bizim kendi bünyemizden çıkan ve diğer ülkelerin içine girmediği bir kriz değil. Onun için biz onu atlatmada çok çabuk davrandık. Çünkü bize yardım eden bir sürü ülke vardı ve çok sıkı bir program içine koydular bizi.